Vay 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 vay. Kimler gelmiş kimler. Ee, bugün bizim Telegram kanalımızda konuşuluyordu bu Venom'un e, bir O K X borsasında listelenmesi olacak. E, o listelenme içinde bizim her zaman testnet e, yaptığımız, işte şunu da onlarca N F T topladığımız adresine direkt O K X ile ilgili bir görev getirmişler arkadaşlar ve bunu mutlaka yapın artık, herhalde bu final şeyidir. E, çünkü neden derseniz bu borsaya hesabımızı bağlamamızı falan filan istiyor. Büyük ihtimalle bu şey olacaktır. Yani e, ne derler bu e, çoklu hesap kasan insanlar neydi? Multiciler. Ha, multicileri elemek için yapmışlardır arkadaşlar. O yüzden yıllar sonra, yani aylar sonra gelen bu Venom'un son görevi içinde arkadaşlar bunun da videosunu çekeyim dedim. Neden derseniz biliyorsunuz kanalda Venom yazarsanız yani herhalde kaç tane çektim? dokuz falan, on bir var. Venom. Yani daha fazladır da. Yani on üç on beş tane Venom videosu çekmişimdir. Hepsinin tek tek görevlerini yapmıştık. on dört bile varmış. Bakın V on dört. Tabii ki bugünkü aklım olsa yapmazdım ama ve lakin bir kere başlamıştık o zamanlar ve hepsini tek tek çekmiştim. E hazır o hepsini tek tek çekmişken gelelim artık son görev gibi bir şey herhalde bu inşallah. Daha da bokunu çıkarmazlar. Ha, çok soruyorsunuz hocam airdrop'undan bir cacık olur mu? Yok, benim çok ümidim yok. Çok öyle bir şey olmaz. E, bazı söylentiler var, doksan ayda falan airdrop yapsa da verecek. İşte tek tek her ay verecek falan, öyle bir şey yaparsa zaten söver geçeriz. Çünkü doksan ay sonraya kim öle kim kala, ne bu emeklilik şey mi veriyorsunuz amk der insan. E, o yüzden hani madem bu kadar kastırdık, bu kadar N F T aldık falan filan. Benim burada bir tanesi şu ve şu galiba şimdi yapacağım olan herhalde. Şu niye hala bulanık onu anlamadım ama neyse geri kalanın hepsini yapmıştım. Ee, şurada gerçi diyor coming soon falan diyor da aşağı doğru ineyim, var mı başka görev gelecek, yok gibi. Neyse uzatmaya gerek yok. Venom'un zaten dediğim gibi kanalda onlarca videosu var. Hala katılabilir miyiz falan filan zannetmiyorum çünkü kapanmıştır görevler ama yine kontrol edin arkadaşlar. Ee, yirmi beş ne diyor bu? The snapshot, uh, been done. We will glad welcome mainnet, hoş geldiniz. Mart yirmi beş diyor. Please give us falan filan sosyal network. Tamam, okey, bizi takip edin sosyal networklerden falan filan. Şimdi ne yapıyorsunuz arkadaşlar bu görevde? Çok kolay. Ben tabii her şeyi gösteremeyeceğim çünkü borsa hesabını falan bağlamanızı istiyor. O yüzden orada e, özel bilgiler olduğu için. Zaten klasik bir ne diyor? Follow diyor. İşte O K X borsasını follow'la diyor. Basıyorsunuz. Ben de zaten takip ettedir bu. Gerek yok takip etmeme. Geri geliyorum. Kontrol et kardeş diyorum. Onayı veriyor zaten. İkincisi, hiç O K X borsasında bir hesabınız yoksa size buradan bir link vermişler. Gidip buradan üye olabilirsiniz diyor ama bir e, borsada hesabınız varsa zaten bu ikinci adımı e, atlayıp geçebilirsiniz. Şimdi gelelim üçüncü adıma. Diyor ki burada şuna bastığınızda O K X U I D'nizi yazın buraya diyor. Bir de O K X'teki Venom adresinizi buraya yazın diyor. Ha, şimdi onu nasıl yapacaksınız dostlar? Ben tabii çok spoiler kendi hesabımla ilgili vermeden. Şimdi burası benim O K X borsasındaki hesabım. Ha, içi bomboş da hiçbir cacık yok da <laughs> olsun, yine de bilgiler var. Şimdi şu yukarıda e, mouse'u götüremiyorum. Şu asset yazıyor, görüyorsunuzdur mouse'un bir üstünde. Oraya gelip deposit kısmına tıklayacaksınız arkadaşlar. Hesaba giriş yapıp kendi hesabınıza. Daha sonra bakın buraya gelip şurada Venom yazdığınızda bakın Venom'la ilgili adres çıkıyor. Buna tıklıyorsunuz. Daha sonra şu alttakini de seçiyorsunuz ve next next dediğinizde size bir tane Venom adresi yaratacak O K X borsası otomatik olarak. Ben şimdi bunu burada da yapmıyorum. Biraz sonra videodan sonra yapacağım. Buradan Venom adresinizi alıyorsunuz arkadaşlar. Şu yukarıda da zaten bakın assetin yanında da bir profil kafası var. Orada da U I D'niz vardır. O K X borsasının size verdiği bir I D o. U I D. E, o ikisini alıyorsunuz arkadaşlar. Geri dönüyorum te-, şeye, testnet'e, test, e, şeyine. Buraya geliyorsunuz. O K X U I D'nize, buraya da daha demin gösterdiğim Venom adresini gelip yazıyorsunuz. Done diyorsunuz. Bitiyor. Sonra da herhalde N F T mintletir zaten. Ben şimdi bunu videodan sonra yapacağım bu görevi. O yüzden e, şu an mintleme, yani mintleyemedim bunu ama biraz sonra mintlerim yani. Bu, bunu mutlaka yapın. Her şeyi yaptıysanız bunu da yapın. Hiç aksatmayın. Ee, ben yarın zaten videosunu atarım. Siz de yap-, yaparsınız büyük ihtimalle bir sıkıntı yaşamadan. Bir de ne var derseniz bir arkadaş da şöyle bir form, e, Venom'un, e, böyle bir formunu bulmuş. E, onu da bizimle Telegram'dan paylaştı sağ olsun. E, yine aynısı. Buraya e, O K X U I D'nizi yazıyorsunuz. Bakın buraya da diyor ki Venom deposit adresinizi yatırın diyor ama diyor ki cüzdandaki adresiniz değil diyor. Onun yerine diyor, e, O K X borsasına girin. Oradaki Venom adresinizi buraya yazın diyor. Yani yine aynı, daha deminkinin aynısı. Buraya yukarıya O K X U I D'niz, buraya da yine O K X'teki Venom adresinizi yazıp göndere basacaksınız arkadaşlar. E, burayı da tamamlayacaksınız. Ben dediğim gibi videodan sonra bunları yapacağım. E, şimdilik yapılacaklar bunlar arkadaşlar. E, hani Venom'la ilgili airdrop falan filan daha vermedi. Verirse hepimizin haberi olur, duyarız sağdan soldan ama mainnet'e geliyor olması güzel. Demek ki airdrop da yakında açıklanır. İnşallah beklediğimize ve bu kadar tek tek her görevini yapıp onlarca N F T'sini, hatta gelin şöyle bakalım tekrar. Yani buradaki hepsi görevlerin hepsini yapmıştık aşağı yukarı. Galiba ben bir tek şu sondakini mi yapmadım? Şöyle bir şey hatırlamıyorum. Neyse, oyun moyunsa belki onu yapmamışımdır. Ama şurada zaten kendiniz de Venom hesabınızı bağladığınızda burada yaptığınız N F T'ler ve kazandığınız N F T'leri göreceksiniz. O yüzden siz de birçoğunu yapmışsınızdır dostlar. Bunu da yapmayı aksatmayın. Ee, direkt, e, bunu bitirin. Bir süresi falan filan bakmadım. Ee, ne zaman kapanıyordur, odur budur. Ee, kapanır mı kapanır, siz hemen aceleyle hızlıca Bilgisayarınızın başına geçtiğinde yapın. O K X'te hesabınız yoksa mecbur açacaksınız artık O K X borsasında. Tabii orada bir suratınızı falan, kimliğinizi falan filan doğrulamanızı istiyor. Dolayısıyla onları falan yapmak zorunda kalacaksınız. Aslında bir nebze iyi dediğim gibi, çünkü dört beş milyon cüzdan katıldıysa buna, e, bunun yani yüzde ellisi zaten e, şey hesaptı, multi hesaptı. O yüzden elenirler. Belki bize daha fazla airdrop düşer bu sayede. E, göreceğiz bakalım finalde. Yani ya küfürlü bir videoyla veda edeceğiz Venom'a ya da aa kardeş teşekkür ederiz deyip bize attığı paraları alıp yiyeceğiz. Bakalım, göreceğiz. Kısmet neyse. Haydi o zaman dostlar, bu videolukta bu kadar, bir şey yok. Venom'la ilgili siz de haber alırsanız YouTube'dan, işte Telegram kanalımızdan falan bize yazarsınız. Ee, ben çünkü her şeyi dediğim gibi kontrol etme şansım yok tek başıma. Mutlaka sağ olun, sizler de çok güzel böyle bilgiler ve hızlıca destek veriyorsunuz ki videolaştırıyorum. Ee, hiç haberi olmayan arkadaşlar da bundan yararlanıyor. Haydi o zaman daha da goy goya gerek yok. Bir sonraki videoda görüşürüz.